Burdur'da kadına yönelik şiddetle mücadele İl Koordinasyon, İzleme ve Değerlendirme Komisyon toplantısı yapıldı. Toplantıya Burdur Valisi Türker Öksüz başkanlık yaptı. Burdur Valisi Türker Öksüz başkanlığında kadına yönelik şiddetle mücadele İl Koordinasyon, İzleme ve Değerlendirme Komisyon toplantısı yapıldı. iki bin yirmi üç yılının ikinci toplantısı Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü toplantı salonunda gerçekleşti. Toplantıya Vali Öksüz'ün yanı sıra Cumhuriyet Başsavcısı Osman Kara, İl Emniyet Müdürü Ümit Bitirik, İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Mustafa Güder, Belediye Başkan Yardımcısı Hülya Eraslan, Hakim Mehmet Onur Aşkın, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Aile ve Kadın Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Firdevs Savi Çakar, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdür Vekili Mukaddes Kılınç ve komisyonda yer alan ilgili kurum müdürleri katıldı. Toplantıda yaptığı konuşmada Türkiye'de yapılan çalışmaların kadına yönelik şiddetin kabul edilemez olduğu inancıyla sıfır tolerans ilkesiyle yürütüldüğünü belirten Vali Öksüz, mücadele noktasında tüm kurum, kuruluşlar dahil toplumun tüm kesimlerinin ortak ve kararlı bir şekilde mücadele etmeleri gerektiğini vurguladı. Ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun gereğince yılda iki kez yapılması planlanan toplantılarla bu alanda sunulan hizmetlerin etkin bir şekilde yürütülmesi ve uygulamadaki sorunların giderilmesini sağlamak amaçlanıyor. Toplantıda Burdur'da kurumlar tarafından yürütülen çalışmalarla ilgili sunumlar yapıldı. Koordinasyon ve işbirliği gerektiren konular görüşülerek ele alındı.